Hiç aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı? Biri var. Buyur abi. Gelsin mikrofon.
Valla yaptığım en büyük fedakarlık 5 yıl boyunca sevdim yani.
Dur. Önce...
Daha ne yapabilirim?
Vay.
Vay be.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaş var mı böyle bir şey?
Peki
Yani biz diğer ilişkilerde insanlar sevmiyor mu birbirini? 5 yıl sevmek bir fedakarlık mı sence şimdi?
Şimdi tabii ki de bu yaşta yani ben 7. sınıftan beri seviyorum. Ben evet.
hangi yedi? İlk yedi yani 7. sınıf.
Kaç yaşındasın?
İlk öğretim 7.
Tabii ki de.
Kaç yaşındasın?
Şu an 18 yaşındayım.
5 yıldır seviyorsun.
Oğlum adam...
12'den 17'ye mi?
13 yaşından beri seviyorsun.
Yani tam
Peki bir sürpriz yaptı mı, bir değişik bir şey oldu mu hiç?
ne anlamda?
İşte yani sürpriz anlamında ya da fedakarlık, onu yapacaktım, yapmadım dediğin bir fedakarlık.
Ha bir şeyden cayıp
Cayıp. Evet, cayıp da olabilir.
yani normalde eğitim hayatıma asılabilirdim ama ben onun için uğraştım.
He, şu an derslerin kötü olmasını buna bağlıyorsun.
Vay be.
Kızı suçluyorsun şu an.
Yani vakit ayırması falan filan.
Ya 17 yaşında nerede var?
Peki bir şey söyleyeceğim. Platonik bir aşk mıydı yoksa aranızda bir arkadaşlık oldu mu?
Başta platonikti tabii yani.
Sonra arkadaşlık da oldu.
Yani zaman aşama aşama. Kademe kademe.
Şu an, şu gün, şu dakika sevgili misiniz siz hala?
Oraya fazla girmeyelim.
Sıkıntılar mı var?
Var.
Aa.
Ya 5 yıl boyunca
Yani
Aa.
sevdim diyor ya. Kızın haberi yok oğlum vallahi bak. <laughs> Feda...
Meğersem dersleri asılmamış, kıza asılmış 5 yıl. <laughs> Bir şey görmedim ya.
<laughs> 5 yıl. Tamam, hayırlısı inşallah burada seni izledikten sonra o...
ya artık keyfi bile benim için sıkıntı yok.
Oo de helal olsun.
Bak.
Kardeşim, değer verdim yeteri kadar, artık herkes ederi kadar mı?
Budur.
Vallahi ben anlamadım. Çok iddialı başladı. 5 yıl boyunca sevdim bilmem ne. Gitgide ben onu bilmiyorum. O bilemez, kendisi bilecek falan. Hani süreçte bizi duygudan duygu...
Hayır, birazdan özür dilemeye doğru gidecek iş sanki. Tülay ne olursun aşkım. Ona gidiyor iş.
<laughs> Geri döne doğru gidiyor. Teşekkür ederiz. Kendine ismin neydi? Sen mikrofonu.
Samet.
Samet. Okey. Memnun olduk ha.
Kızın adı ne?
İsmi lazım değil.
Kızın adı söyle ama.
İsmi lazım değil mi?
Artık ismini vermeyelim.
O çok uzun ya.
Ha, ismini vermeyeyim de ismi lazım değil dersen bu iş bitti şu an.
Vermeyelim.
<laughs> Konuşamaz.
Hayır, şu an barışmak istemiyor musun sen?
Yani ben sadece yaptığım fedakarlığı anlattım ama artık bitti yani. Bitirdiğimiz şeyler var. Ya yakında bitirdik o yüzden. Sadece fedakarlığımı anlattım ben bu zamana kadar.
Ha.
Fedakarlığımı adın, o da beni anlamıyor deyip gönderme yapıp barışmaya çalışıyor şu an.
Ha.
Anladın? Tamam kardeşim, teşekkür ederiz. Başka var mı fedakarlık yapan?
Hayırlısı olsun, hayırlısı.
Ben sevdiğim için şöyle bir fedakarlık yaptım.
Bir kişi daha var bak solda.
Bunu burada söyleyeceğim.
Solda solda var, orada var abi.
Mikrofon verelim abi.
Merhaba abi.
Merhaba, isim neydi?
Faruk.
Faruk. Heh.
Abi ben bir tane sevdiğim kız için diğer sevdiğimden vazgeçtim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Biz buna fedakarlık demiyoruz. Biz buna çapkınlık diyoruz kardeşim.
Abi öyle deme ama ikisi de güzeldi.
Aa, böyle bir şey yok ya.
Ya çok güzel.
Bir güzelden vazgeçtim.
Ama şimdi fedakarlığı yeni gelen için, yani yeni kız arkadaşın için yaptın.
Fedakarlık sayılır.
Diğer kız için ne yapmış oldun ya?
Ayrıldığım kız daha güzeldi. Ondan vazgeçtim işte.
Ha, demek ki ikincisinden de ayrılmışsın.
Ondan da ayrıldım.
Ha, o belli. Onu başka bir şey için mi terk ettin yoksa o net düz ayrıldın mı?
Ya abi o beni terk etti.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, sen hak etmişsin.
<laughs>
Buradan özür dileyim mi abi?
<laughs> Teşekkür ederiz.
Özür dileyebiliyor muyum buradan?
Alkışlarla Faruk'a teşekkür ediyoruz.
Bravo Faruk.